Ümit Hocam'la üç hafta önce geldiğim zaman Ümit Hocam daha moralliydi. Ama Ümit Hocam diyor ki altmış beş gün oldu, benim iddianamem niye hazır değil. Ümit Hocam diyor ki ben niye buradayım diyor. Ben diyor burada olduğumu keşke bilsem diyor. Benim diyor suç, güçlü bir suç şüphesi, böyle bir cezanın diyor hukukta yatarı yok diyor. Ben diyor artık tahammül edemiyorum diyor Ümit Hocam. Bugünden itibaren diyor, bugünden itibaren diyor artık diyor kantinden yemek yemeyeceğim diyor. Oruçlarım, pardon, e, bakanlığın verdiği yemekleri diyor ben yemeyeceğim diyor. Ben artık kantinden diyor kendi imkanlarımla e, orucumu tutacağım diyor. Ama bu böyle giderse diyor, bakın özellikle bunu söylememi rica etti. Bu böyle giderse bayramdan sonra diyor ben artık açlık grevine başlayacağım. Tahammül edemiyorum diyor. Artık diyor yasaları vücudumla